Fevkalade önemli toplantılara ev sahipliği yapmış olan bu salonda bu akşam da Anadolu Ajansı'nın basın ödüllerini hep birlikte veriyor olmaktan fevkalade büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederim. Öncelikle Anadolu Ajansı'nı Sayın Genel Müdür'ün şahsında tebrik ediyorum. Türkiye'nin yüz akı olan bu kurumumuz her geçen gün seviyesini ve çıtasını biraz daha yukarıya çıkartıyor ve dünyada az evvel on büyük ajanstan birisi dendi. Ama herhalde gerçekte Anadolu Ajansı bundan çok daha yukarıda bir seviyededir ve daha da ileriye gideceğine yürekten inanıyorum. Çalışmalarınız dolayısıyla tebrik ediyorum. Anadolu Ajansı ile de Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında bir ilişki, bir bağlantı var. Az evvel Serdar Bey'in de ifade ettiği gibi Anadolu Ajansı bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin abisidir. Çok fazla arada yaş farkı yok, gün farkı vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmadan on yedi gün evvel Anadolu Ajansı kurulmuş. Hem milli mücadeleyi Türkiye'ye, aziz milletimize anlatmak, hem dünyaya buradaki gelişmeleri paylaşmak, hem de meclisin kuruluşu ve ardından Cumhuriyete giden yolu milletle paylaşabilmek için tarihi misyonu icra etmiştir. Bugün de Anadolu Ajansı aynı şekilde fevkalade ciddi bir şekilde Türkiye'nin yeryüzünde yüz akı olan kurumlarından, sadece habercilik anlamında değil, Türkiye'nin kültürel diplomasi alanında da yüz akı olan kurumlarından birisi haline gelmiştir. Tebrik ederim. Değerli dostlar, haberciliğin ne kadar zor olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Giderek daha zorlaşıyor. Hem hız, hem güvenilirlik, hem de gerçekten tarafsız bir şekilde haberlerin verilebilmesi, bütün dünya kamuoyuyla paylaşılması her şeyden daha önemli. Dünyanın her yerinde habercilik zor, Türkiye'de daha zor, çok daha fazla. Çünkü Türkiye'de haberin akışı herhalde dünyadaki haberin akışının beş on katı daha hızlıdır. Ve aynı gün içerisinde, sadece siyasi olarak söylemiyorum, aynı gün içerisinde diyelim ki bir Avrupa ülkesinde yaşadığınız olayların üç beş katını Türkiye'de yaşıyorsunuz ve hemen değişiyor, iki saat sonra bambaşka bir şey ortaya çıkıyor. Bu bakımdan da haberin doğru, düzgün bir şekilde, güvenilir bir şekilde verilmesi ve dünyanın bütün kamuoyu, dünya kamuoyuyla paylaşılması fevkalade hassas bir beceri haline geliyor. Özellikle Türk medyası açısından bunun altını çizmek istiyorum. Tabii medyada iki önemli riskin de karşımızda durduğunu düşünürsek, bu söylediklerimizin ne kadar önemli olduğunun altını çizmek gerekir. Bunlardan birisi reyting meselesidir. Reyting hastalığıdır. Reyting almak için e, bir şekilde Doğru yanlış haberler servis edilir ve ondan sonra doğru olmayan haberlerin ayıklanabilmesi için ayrı bir çaba ortaya konulur. Bir diğer tarafta medyayı, özellikle bizim medyamızı da yakinen ilgilendiren, medya derken bütün geniş anlamıyla söylüyorum, sosyal medyayı da içine katarak söylüyorum. Bir diğer meselemiz ise dezenformasyon meselesidir. Her zaman olmuştur. Dünyada her zaman bu ikisi olmuştur ama özellikle haberin bu kadar hızlı, bu kadar süratli bir şekilde değiştiği ortamda bu iki medya ile ilgili riskin, tehlikenin çok daha fazla arttığını görüyoruz. Bunun için de güvenilir, ciddi olma meselesinin her şeyden öne çıktığını ifade etmek isterim. İşte Anadolu Ajansı'nın faaliyetlerinin tam da önemi buradadır. Hem reyting hastalığına kapılmadan hem de herhangi bir şekilde dezenformasyon içine düşmeden, hatta dezenform-, dezenformasyonla mücadele ederek bir uğraş ortaya koymak zorunda. Bunun da işlerini çok daha hassas hale getirdiğini, çok daha zor hale getirdiğini biliyorum. Anadolu Ajansı'nın özellikle Türkiye'nin içindeki haber akışı, dünyanın dört bir tarafındaki haber akışının yanında bir başka önemli özelliği daha var. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak en temel dış politika imka-, e, perspektiflerimizden birisi küresel adalet vizyonumuzdur. Dünyanın neresinde zulüm varsa, neresinde haksızlık varsa, neresinde adalet arayışı varsa orada mutlaka Türkiye vardır. Türkiye'nin desteği vardır. Türkiye'nin oradaki hakikati ortaya çıkarmak için uğraşı vardır. Bu çerçevede Anadolu Ajansı da Türkiye'nin küresel adalet perspektifine hizmet eden, destek veren fevkalade önemli bir kuruluşumuzdur. Bunu çatışma bölgelerinde ortaya çıkan olumsuzlukları dünyaya duyurmak bakımından olağanüstü bir gayret ile ortaya koyduğunu biliyoruz. Suriye'deki gelişmeleri, Ukrayna-Rusya arasındaki çatışmalardaki gelişmeleri ya da Afrika'daki iç çatışmalardan tutun, açlık, kıtlık gibi büyük insani krizlerle ilgili meseleleri herhalde dünyaya en doğru, en güçlü ifadelerle servis eden Anadolu Ajansımız olmuştur. Yine Anadolu Ajansı'nın bu tarihi gelişimi içerisinde onu biricik hale getiren en önemli çabalarından birisi de Gazze'de devam eden soykırımı ciddi şekilde dünya kamuoyunun gündemine taşımış olmasıdır. Az evvel Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi Hem tanık, hem kanıt, hem de sanığı ortaya çıkaracak çabanın içerisinde olmuştur. En zor şartlarda yıkıntıların arasında o hayat mücadelesi veren Gazze'li insanlara, Filistinli kardeşlerimize sadece Anadolu Ajansı bir kamera olarak, bir fotoğraf makinesi olarak değil, aynı zamanda büyük bir umut olarak yaklaşmış ve onların ayakta kalmasını sağlayan önemli unsurlardan birisi olmuştur. Tarih yazacak, ömrümüz olursa göreceğiz. Gazze'nin bu kasapları, bu katilleri, bu hainleri arkasında kim durursa dursun, eninde sonunda uluslararası mahkemelerde hesap verecek ve inşallah başta Netanyahu olmak üzere cezalarını göreceklerdir. İftiharla ifade ediyoruz ki bu sadece Anadolu Ajansı'ndaki arkadaşlarımızın bir başarısı değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere kararlılığının da bir sonucudur. Milletimizin verdiği büyük desteğin de bir sonucudur. Uluslararası Adalet Divanı'na sunulan kanıtların çok büyük bir kısmı, rakam vermek istemem ama herhalde çok çok büyük bir kısmı Anadolu Ajansı ve T R T'nin elde etmiş olduğu kanıtlardır. Bunlar mahkemenin kayıtlarına girmiştir. Şunu söylemek isterim ki Türkiye'nin kuruluşuna şahitlik etmek ve bunu yaymak için kurulan Anadolu Ajansı inşallah tam manasıyla bağımsız, egemen ve toprak bütünlüğü sağlanmış olan bir Filistin devletinin de kuruluşuna şahitlik ederek tarihi misyonunu sürdürecektir. Bugün burada bu çabaların içerisinde meslek onurlarıyla ve fevkalade güçlü gazetecilik birikimleriyle çalışmalarını sürdüren değerli arkadaşlarımıza ödülleri hep beraber vereceğiz. Bu ödüller az evvel de ifade edildiği gibi bu arkadaşlarımızın şahsında bütün basın camiasına verilmiş olan ödüllerdir. Ama biliyorsunuz bizim geleneğimizde güzel bir söz var. Marifet iltifata tabidir. Ödüller insan hangi pozisyonda olursa olsun, hangi tecrübeye sahip olursa olsun, yaş yapmış olduğu işlerin, mesleğinin bir şekilde takdir edilmiş olmasını da önemli bir motivasyon unsuru olarak görür. Dolayısıyla burada çok önemli arkadaşlarımıza ödüller verilecek.
Bu ödüllerin bireysel olması da ödülleri daha önemli hale getiriyor. Ama sonuçta kim olursa olsun ödül alan her arkadaşımız da iltifata tabi tutulmanın herhalde huzuru ve rahatlığı içerisinde olacaktır. Tekrar ödül alan bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bu töreni bu şekilde bu salonda gerçekleştiren Anadolu Ajansı'na e, tebrik ediyorum. Şunu da Anadolu Ajansı'nın şahsında bütün basın camiamıza söylüyorum. Bu salon sizin bütün hayırlı faaliyetlerinizin emrine amadedir. Milletin evidir burası. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Milli iradedir ve milletin hayrına olacak her çabanın da hiç şüphesiz ki açıkçası vitrini olmayı, ev sahibi olmayı da onurla sürdürecektir. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu ödüllerin sahiplerini de yürekten kutluyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Eğer tensip buyurursanız programımızın bu bölümünde bir müddet yerinizde ağırlamak isteriz zat halinizi. Teşekkür ediyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'a. Efendim,